Artist. Ne bağırıyorsun lan sabah sabah? Derdin ne oğlum senin?
Pardon da sahip çıkabilir misiniz köpeğe? Ben köpekten çok korkarım.
Memo, oğlum bak sen hakikaten kafayı yedin ha. Git bir elini yüzünü yıka da kendine gel hadi.
Tamam efendim. Pardon da banyonun yerini öğrenebilir miyim?
Ya bir tane patlatacağım sabah sabah, öğreneceğim banyonun yerini. Dalga geçiyorsun ya. Hadi git. Allah Allah, adamın asabını bozma.
Özür dilerim, ben bulurum banyoyu.
Sus lan sen de. Tut. Ne avlıyorsun sabah sabah yaygara ya?
Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart.
Hadi bakalım, hadi bakalım kızlar, kalkalım, kalkalım. Anne sen bırak onu, sen bırak onu ben hallederim. Sen git kahvaltıyı hazırla bak, üşenmedim sabah sabah kalktım, hastaneden randevu aldım.
Ha, ne randevusu?
Botoks yaptıracağım sana, iyi mi?
Bana.
He. İstiyorsan bir de senin ikizlere de bir operasyon yaptırtalım.
Hadi oradan terbiyesiz. Elimin tersiyle bir tane çarparım şimdi sana.
Ya anam, biyopsi, biyopsi, ablama biyopsi yaptıracağız.
Ben gitmiyorum biyopsiye falan.
Ha.
Ya beni delirtmeyin Allah aşkına ya. Sen orada kolunun altında kitleyle Yok işte kağıt toplamaydı, yok el alemin evini temizlemeydi, bilmem ne uğraşacaksın. Sen orada kızına bakıp bakıp ağlayacaksın. Ben de burada hıyar gibi bekleyeceğim, öyle mi? Yok arkadaş, yağma yok. Gerekirse çalarım, gerekirse dünyayı soyarım ki bu soygun değil, ben hakkımı alıyorum. Ben dünyadan alacaklıyım. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bitti mi? Finito. Var mı başka kıl yün sorunuz? Yok, teşekkür ederim. Buyurun kahvaltıyı hazırlayalım. Ablam sen de bırak.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Oh.
Oğlum koca sesinle sabah sabah.
Ah bu oğlan.
Memo, hadi oğlum. Banyoyu mu parselledin lan? Dere yatağında yıkanıyor sanki ya.
Özür dilerim. Her sabah banyo yapmaya alışkınım da bornozumu bulamadım. Bu havluyla kurulandım. Sorun olmaz değil mi?
Git lan üstüne bir şey giy, üşüyeceksin, git. Git lan üstüne bir şey giy.
Odam nerede?
Lan başlatacaksın yatak odana. Yürü, yürü üstüne bir şey giy, dalga geçiyor sabah sabah.
Gel annem gel. Yıkanmış mı o?